Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane geometri kampında doğruda açılar konusunun ikinci ders anlatım videosundayız. Hatta son video diyelim biz buna. Canlarım ne yapıyoruz? Tabii ki Bilgi Sarmal Soru Bankası'ndan işliyoruz. Önce konu anlatımlarını yapıyoruz. Kazanım testleriyle iyice altyapıyı oluşturup şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu dersten sonra oryantasyon testleri sizin ödeviniz olacak. Lütfen ama lütfen bütün oryantasyon testlerini çözüyorsunuz. Sonra simülasyon testini çözüyorsunuz ve benle birlikte ne yapacaksınız? Ödevlerinizi kontrol edeceksiniz. Ben zaten o videoları şu an yükledim. Sistemde var. Çözemediğiniz sorulara oradan bakacaksınız. Gelin hemen ne yapıyoruz? Sahnemizi çeviriyoruz. Sizden bir muhteşem üçlü isteyelim. Artık muhteşem üçlü gerçek anlamını kazandı. Çünkü geometri dersindeyiz. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen geldim birinci özelliğime başlamak istiyorum. Şimdi bu çok klasik bir özellik. Zikzak kuralı diyenler var. Şimdi burada sol tarafa bakanların toplamı, sol tarafa bakanlar, bak şunların toplamı sağ tarafa bakanların toplamına eşit. Yani sol tarafa kim bakıyor? A ve B. O zaman A ile B'nin toplamı güzel insanlar kime eşit? X ile Y'nin toplamına eşit canlarım. Şimdi burada şöyle bir şey daha var. Lütfen ama lütfen bilin, kalem ucu. Bakın kalem ucu eskiden kurşun kalemler buna benzerdi arkadaşlar. Buradaki 3 açının toplamı 360'a eşit. Hemen geldin yazdın A artı B artı C dediğin ifade 360 eşit. Peki nereden geliyor? Şuradan geliyor. Aslında C'nin oradan bir tane yardımcı doğru çizdiğin zaman biz bir önceki derste şurayla şuranın toplamı 180 dedik. Burayla buranın toplamı 180 dedik. İki tane 180'in toplamı ne oldu? 360 derece geldi. Derece sembollerini koymayı unutuyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi bir de ileride oryantasyon testlerinde konumuz her ne kadar doğruda açılar olsa da iki şeyi çok kullanacağız. Aklınızda bulunsun. Birincisi yıllardır bildiğiniz şey zaten bir üçgenin iç açılar toplamı 180 dereceydi. Bunu kullanacağım. Anlaştık mı? İkincisi bir dörtgenin iç açılar toplamı 360 dereceydi. Bunları lütfen ama lütfen ilerleyen oryantasyon testlerinde kullanacağımız için not alın. İç açılar toplamı birinde 180, diğerinde ise 360. Gel hemen sorularla bunu pekiştir. Şimdi burada hangi kural var? Tabii ki zikzak kuralı var. Ne dikkatimi çekiyor? Burada alfa açısı benden istenmiş. BA ışını EF ışınına paralelmiş. Açıların değerleri zaten soru üstünde yazılmış. Anlaştık mı? Benim gibi olmayın. Siz önce sorunun kökünü okuyun, sonra soruya direkt dalış yapın.
Peki canlarım, burada sol tarafa bakan bir 30 derece var. Bir de alfa var. O zaman alfa ile 30 derecenin toplamı tabii ki sağ tarafa bakan 80 ile 20'nin toplamına ne? Eşit güzel insanlar. Derece sembollerini koymayacağım. Buradan alfa artı 30 dediğin ifade 100'e eşit oldu. Alfa buradan kaç geldi? 70 geldi. Birinci sorumuz böylelikle bitti. Mantık bu şekilde. Tekrar söylüyorum. Sol tarafa bakan iki açının toplamı sağ tarafa bakan iki açının toplamına eşit. Lütfen hemen gel ikinci soruya. Şimdi biz bunu bir önceki konu anlatımında gördük. Sivri uçun olduğu yerden yardımcı doğrumu çiziyordum. Peki bu yardımcı doğrunun özelliği neydi? Hem buradaki BA ışınına paralel hem de EF ışınına paralel. Şimdi peki arkadaşlar ne yaptık? Soruyu aslında bitirdik. Nereden alfanın değerini bulacağız? Şuradan bulacağım ben. Tabii ki birden fazla çözümü var. Doğruda açıların öyle de bir güzelliği var. Burası 140 mı? Evet. Bunu 180'e tamamlayan hatırlıyor musun? Bu iki açının toplamı 180 oluyordu. Bir önceki derste öğrettim sana. 40. Tamam. Şimdi geldim. Burada dikkat et. Şurayı sarıya boyamak istiyorum. Şuranın tamamını sarıya boyadım. Gösterdim orayı sana. Ben hemen sağ tarafa bakanlara baktım. Bir alfa artı 40 var. Bir de 54 var. Hemen geldim yazdım. Sağ tarafa bir alfa artı 40 ile 54 bakıyor. Çünkü burada iki tane açı var. Burası 40 alfa değil. Yeni başlayanlar çok yazıyor. Bakın gülmeyin bana. Tamam, belki ekranın karşısında ya yok hocam onu da söyleyen olmaz. Buraya 40 alfa yazan çıkmaz. Çıkıyor arkadaşım. Bunlar toplanıyor alfa artı 40. Bir de buradaki 54. Sağ tarafa bakanlar gösteriyorum. Hemen ok çiziyorum. Sağ tarafa bunlar bakıyor. Sola bakan ise tek açı var. O da 128. Geldim buraya yazdım. Peki burası ne oldu? 94 artı alfa dediğin ifade 128 geldi. Alfa buradan 128 eksi olarak karşıya geçti. 94. Burası ne geldi güzel insanlar? 34 geldi. Cevabımız D şıkkında. Olay bu şekilde. Unutma, sivri ucun olduğu yerden yardımcı paralel doğruyu çekeceksin, soruyu bitireceksin. Şimdi geldim 3. soruma. Burada bizim dersin başında öğrettiğimiz kalem ucu özelliği var. Kalem ucu. Peki güzel insan, kalem ucu özelliği neydi? Hemen gösteriyorum. Bu açı, bu açı ve buradaki açının toplamı 360 derece olacaktı. O zaman 140, 105 tane yaptı. Tabii ki 245 yaptı. Ben biraz toplama özürlüyüm. Kusura bakmayın. Siz böyle arada hata yaptığım zaman böyle, tamam mı? Videonun altında yanlış olursa yorumlarda belirtin. Lütfen ama lütfen, dediğim gibi biraz 4 işlem özürlülüğü var bende. 245'i karşıya attığın zaman ne oldu burası? 360 eksi 245 Buradan x dediğin değer kaç geldi? 115 derece çıktı. Cevap da A şıkkında geldi güzel insanlar. Olayımız bu. Peki geldik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda ne dikkatimizi çekiyor? Bir özellik var aslında, tamam mı? Bir özellik var. Peki konu anlatımında gösterdik mi? Göstermedik. Biz kendimiz verelim. Diyelim ki burada bir tane nokta var. Burada iki tane var. Burada üç tane var. Burada dördüncü nokta var. Tamam mı? Bak 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5 tane de olabilirdi. 6 tane de olabilirdi. Fark etmiyor. Buradaki şimdi gösterelim. Şu açı, şu açı, şu açı ve şuradaki açının toplamı. Bak buradaki 1, 2, 3, 4 açının toplamı neye eşit biliyor musun? Burada 4 yazdık ya en son. 4 eksi 1 çarpı 180'e eşit. Bak şimdi burada bakalım tutuyor mu? Burası 1, burası 2, burası 3. 3 tane oldu ya. O zaman cevap 3 eksi 1 çarpı 180. 2 çarpı 180 bak 360. Anlaştık mı? Şimdi o zaman ne oldu? 4 eksi 1 3 yaptı. 180 ile çarptım. Burası 540 yaptı. 540 neye eşit? 140. 140 daha hemen geldim buraya yazdın. 140, 140, sonra 110, bir de x değil unutma. Şuradaki açı. Gel oraya alfa diyelim. Alfa yazdım. Tamam. Şimdi 140 140 daha kaç yaptı güzel insan? Tabii ki 280. 110 da ne yaptı? 390. Hemen karşıya attın. 540 eksi 390 eşittir alfa. 10 buradan geldi. Tabii ki 140 olması için ne olacak güzel insanlar? Burası 150 oldu. Aradığın alfa 150 geldi. Şimdi ben bu alfayı artık sildim. Buraya 150 yazdım. Peki hocam bura 150 x nasıl olacak? Burada iki tane böyle işte genişlik var. Anlaştık mı? Hani bu x'i bulurken zorlanacağız mı? Hayır. Bak lütfen not alıyorsun, tamam mı? Paralel yol sorularında da çok yapacağız. Burada bir kalınlık var ya. Sen o kalınlığı görmeyeceksin. Sanki tek bir çizgiymiş gibi göreceksin. Lütfen not al. Bak bu bir yol olduğunu düşün. Böyle, tamam mı? Kalınlığı var. Burada ne yapıyorsun? Sanki tek çizgiymiş gibi düşünüyorsun. O zaman 150 180'e tamamlayan değer kaçtır? 30'dur. Olay bu şekilde. Bak not al, lazım olacak sana. Kesinlikle notumuzu alıyoruz. Anlaştık mı? Şimdi geldim hemen kaçıncı soruya? Bir sonraki sorumuz 5. soruya. Ben ne yapıyorum güzel insan? Hemen olayı çözmeye çalışıyorum. Burada paralellik verilmiş. 130 derece soru üstünde gösterilmiş. Hemen gördük burada var. 100 derece gösterilmiş. 140 derece gösterilmiş. Alfa isteniyor. Sivri ucu gördün mü? Gördün. Hemen geldin yardımcı doğrunu çizdin mi? Çizdin. Bir, buradaki açıyla buradaki açıyla bu açının toplamı kaçtı?
180. O zaman 130'u 180'e tamamlayan değer 50. Geldim yazdım. Şimdi ben şunu yapacağım. Sen de hep yapacaksın. Bu kesik kalmış yerleri bir uzat. Uzat. İşine yarayacak. Peki burayı 180'e tamamlayan değer 40 derece oldu mu? Oldu. Hemen geldim. Boyama dersimiz başlıyor. Tabii ki şuradaki M harfini gördünüz mü? Evet. Peki sol tarafa bakan bununla bunun toplamı sağa bakan 100 derece eşit. 40 ile kimi toplarsan 100 yapar? Tabii ki 60'ı. Geldim yazdım. 60 50 daha 110. 70 daha 180. Aradığın alfa Erzincan şıkkında, Erzurum şıkkında. Erzurum'daki kardeşlerime de selam olsun buradan. Geldim hemen 6. soruma. Şimdi soruda neyi var? Neyi var? Bak çok önemli. Birincisi burada D1 doğrusuyla D2 doğrusu birbirine paralelmiş. Tamam. Peki D3 doğrusu neymiş arkadaşlar? Bakın D3 doğrusu, bak burada virgül ayırmış, tamam mı? CD'ye paralelmiş. Burası da buraya paralel güzel insanlar. Tamam. Şimdi burada bundan sonra ne yapacağız? Açılarla ilgili bir açıortay vermiş. 70 dereceyi vermiş. Alfayı soruyor. Çok basit bak, çok basit. Lütfen bendesin. Bununla bu paralel mi? Evet. Bunlar aynı yöne bakıyor mu? Evet. O zaman senin buradaki 70 derecen buradaki 70 dereceye geldi mi? Geldi hocam. Peki benim dikkatimi şu çekti hocam. Burada bir Z kuralı var. Ben de onu gördüm. Tamam. Geldim 70'i buraya yazdım. Açıortaydan dolayı buraya 70'i yazdım. Geldim burayı 180'e tamamlayan değerden 140'ı 180'e 40 tamamlıyor. Tamam. Şimdi lütfen bendesin. M kuralını gördün mü? Evet gördüm hocam. Peki sol tarafa bakan iki açının toplamı tabii ki sağa bakan alfaya eşit. O zaman alfa dediğin değer 70 artı 40'tan yani kaç gelecek güzel insanlar? 110 geldi. Cevabın D şıkkında. Mantık bu şekildeydi. Şimdi geldim hemen 7. soruma. Ben öğrenciyken, tamam yeni başlamışız ya. Bizim zamanımızda da böyle sanki inat ederlerdi. Bunu bir çizerdin tam buradan geçerdi, tamam mı? Yani şu C'nin oradan geçerdi. Acaba üstünden mi geçiyor? Altından mı geçiyor? Üstünden mi geçiyor? Yani bir türlü karar veremezdik, tamam mı? Sonra yıllar sonra öğretmen olunca dedim ki lan ne kadar gereksiz şeyleri düşünüyormuşuz. Yeni başlayan arkadaşlarım, yani yanlış anlamayın, çok gereksiz şeyleri düşünmeyin. Sadece olaya bakın. Bunun buradan geçmesi, altından geçmesi, üstünden geçmesi bir şey değiştirmiyor, tamam mı? Onunla bir işimiz yok bizim. Şimdi gelin sorumuza bir bakalım.
Burada paralelliği vermiş. BA buradaki FG'ye paralelmiş. Tamam. 100 derece var. 100 derece var. 70 derece var. Şurada 45 derece var. Alfayı da benden istemiş. Ben geldim. Şurayı bir uzattım. Tamam. Şöyle burayı bir uzattım. Sonra geldim burayı uzattım. Böyle uzatmaları severiz. Geldik şurayı uzattık böyle canlarım. Şimdi niye böyle yapıyorsun hocam? Göstereyim güzel insan. Bak. Birincisi şurada sağ tarafa bu bakıyor mu? Bakıyor. Şurası sağ tarafa bakıyor mu? Bakıyor. Burası sol tarafa bakıyor mu? Baktı hocam. 45. Ne oldu? 70 olması için tabii ki 25 oldu. Tamam. %25 topladım. 125. 180 olması için 55. Hocam hani 4 işlem bilmiyordun. Tabii o kadar da değil yani. Şimdi geldik şuraya güzel insanlar. Burada bak M kuralını gördün mü? Evet gördüm hocam. O zaman 55'te kimi toplarsam 100 yapar? Tabii ki 45'i. Geldim buraya 45'imi yazdım. 180'e tamamlayan değer 135 derece. Cevap Erzurum'da. Tekrar gösteriyorum. Şurada bu açıyla buradaki açının toplamı sağ tarafa bakanlar sola bakan ya da M kuralı oradan da diyebilirsin 70 eşit. Tamam. Sonra geldik. Burası 25 çıktıktan sonra burası 55 geldi. Sonra sola bakan bu iki açı sağa bakan açıya eşit. Sonra da zaten alfayı buldum. Geldim hemen buraya. Şimdi bakın hemen dönüyoruz. Nereye? Ben dönmek istiyorum buraya. Ne demiştim size? Yol sorularında bak yol sorularında bunu tek çizgi olarak düşünebilirsin. Yani aslında burada Akın Caddesi, Ersen Caddesi, Karanfil Caddesi. Yazarlarımıza selam olsun. Muharrem Hocam, Mehmet Hocam, Muhlis Hocama selam olsun. Buradaki yol sorusunu biz aslında şöyle bir şey yapabiliriz, tamam mı? Bu. Yani olay bu. Bizden böyle bir şekli bu hale çevirmişler. Anlaştık mı? Bakın lütfen ama lütfen bu kalınlıkların bir önemi yok. Çünkü bunlar birbirine paralel doğrular. Birbirine paralel doğruysa sen şimdi düşünsene şuna bir paralel çizsen, bak buna bir paralel çizsen. Buradaki açın diyelim ki 110 derece ise buradaki açı da 110 derece. Bir fark yok ki. Anlaştık mı? Yani demek istediğim şey biz bunları tek boyutmuş gibi düşünebiliriz. Çok önemli. Yukarıda Ersen, Akın, Karanfil caddeleri resmedilmiştir. Bu caddelerle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Şimdi Ersen ve Akın caddeleri, Ersen ve Akın caddeleri arasındaki açının ölçüsü Ersen ve Karanfil caddeleri arasındaki açının ölçüsünün 3/2 katıdır. Bu bir oran mı? Evet. Biz bunu açıya çevirmek istiyor muyuz? Evet. Ne yaptım? Bir önceki konu anlatımında da söyledim. Geldim yanlarına sadece x yazdım.
Ersen'le Akın arasındaki bu açı 3x ise, tamam mı? Geldim buraya, Ersen'le Karanfil arasındaki bu açı 2x'miş. Hemen geldim buraya yazdım bunu. Tamam. Akın ve Karanfil caddeleri arasındaki açının ölçüsü de 100 dereceymiş. O zaman Akın'la Karanfil neresi? Tabii ki şurası. Buraya da geldim 100 derecemi yazdım. Peki burada ne var? Tabii ki tam açı var. O zaman tamamı ne olacak? 360 5x artı 100 dediğin ifade tabii ki 360 derece. Buradan 5x eşittir 260. Geldim burada 5'e böldüm. Tabii ki 5 kere 5 25. O zaman şurada 10 kaldı, 52. Peki Karanfille neresi? Karanfille Ersen arasındaki açı 2x'i sormuş. 2 çarpı 52'den güzel insanlar cevabımız 104 geldi. Şıklarımız gözükmüyor. Hemen geldim, cevabımız E şıkkında. Olayı anladık mı? Olayı bence anladık. Gerçekten ama gerçekten güzel bir soru. Yeni nesile ilk başladığımız zamanlarda bunlar sürekli karşımıza geliyordu ve biz çok sıkıntı yaşıyoruz. ÖSYM bunları mesela kitaplarla yaptı. İki tane böyle kitap koydu, aralarına açıları yerleştirdi. Pek bir fark yok. Aslında hep aynı mantık. Canlarım lütfen ama lütfen bu soru tarzını tam anlamıyla öğrenin. Şimdi geldim buradaki 9. soruma. Peki güzel insanlar, yani sondan bir önceki soru. Dikkat edelim. Burada bir tane mutfak tezgahı var. Paralel şekilde yerleştirilmiş sıcak su ve soğuk su boruları. Bu boruların oluşturdukları açılar verilmiş. Tamam. X kaç derecedir? Şimdi canlarım soru çok basit. Çok çok basit. Niye? Ben şurada bakın hop neyi gördüm? Karşı durumlu açıları gördüm. Şu açıyla şunun toplamı 180'di. Geldim hemen buraya ne yaptım? 180 olması için 60 yazdım. Tamam. Şimdi döndük dolaştık. Herkesin aklında o meşhur şey var. Hocam burada bir kalınlık var. Bu kalınlığı biz ne yapacağız? Burada bu benim kafamı karıştırıyor. Acaba orada açı var mı? Ben sana bak biraz önce söyledim. Burada birbirine paralel iki doğru varsa sen bunu tek hatmış gibi düşüneceksin. Yani burada totalde kaç derecelik bir açı var? 70 derece. Şimdi geldin soru şuna dönüştü güzel insan. Bak şurası 70 derece. Benden de burayı x istiyor, yani x'i istiyor. X ne? Bununla bunun toplamı 180 olacak. Tabii ki buradan x kaç geldi? 70 artı x eşittir 180 ise aradığın x değeri 110 çıktı. Olay bu şekilde yani. Mantık bu. Geldim son soruma. Şimdi son soru biraz böyle karmaşık duruyor, tamam mı? Korkmayın. Kesinlikle korkmayın. Bakın lütfen ama lütfen sizden tek isteğim var. Lütfen soruları yorumlayın. Pes edene kadar, bitene kadar yorumlayın. Çünkü daha sezonun başındayız biz. Bakın sezonun başındayız. Lütfen kitaplarınızı Hor kullanın ya, yıpratın onları. 3 kez çözün, 4 kez çözün, 5 kez çözün. Çözemediğiniz artık soru neredeyse okunmasın. O hale gelsin. Hemen soruyu çözemedin. Ben bir gireyim bakayım Emre Hoca bunu nasıl yapmış. Bunu yaparsan kaybedersin arkadaşım. Lütfen bak sözümü dinle. Ben mesela tamam mı? Bütün öğrencilerim böyle gelir. Hocam şu soruya bir bakın. Ya kaç kez uğraştın dediğim zaman hocam işte bir kez uğraştım çözemedim. Git bir daha uğraş. Ya bazen öğrenci sana trip atıyor, tamam mı? Bazen soğuk yapıyor bu davranışımdan dolayı ama bilmiyor ki ben onun aslında iyiliğini istiyorum. Tamam mı? Lütfen bak sezonun başındayız. Önümüzde tam bir yıl var. Çok güzel bir şekilde bunu geçirmek zorundayız. Lütfen ama lütfen isteğim sizden bu. Geldim hemen sahnemi çevirdim. Sorumu okuyorum. Aşağıdaki şekilde aynı noktaya dizilmiş 4 farklı çiçeğin konumları görülmektedir. Şimdi burada BAC açısı CAD açısına eşitmiş. Geldim. Buraya A yazdım. Buraya A yazdım güzel insan. Buraya B yazdım. Buraya B yazdım. Tamam. C, A, F. Neresi orası? Bir göster Emre Hocam. Şurası bak. Şurası kaçmış? 130'muş arkadaşlar. Totali 130. Şimdi bakın iyi izleyin beni. Soruyu bitirdim aslında. Burası 130 sa doğruda açıların özelliklerinden birisi bu A. Bak gösteriyorum. Bu A. Bu B. Bir de 130'un toplamı kaç olacak? 180. Hemen geldim. A artı B artı 130 eşittir 180 ise A ile B'nin toplamı kaç geldi? Tabii ki 50 geldi. Şimdi burada iki tane A var mı? Bak var. Burada iki tane B var mı? Var. O zaman iki tane A ile iki tane B'nin toplamı iki katını alır. İki katını alırsam ne oldu? 100 oldu mu? Oldu. O zaman bak şimdi bendesin. 2A ile şurayla şuranın toplamı boyayalım. Şurayla şuranın toplamı 100'müş. O zaman şu aradaki yere kaç kaldı? Tabii ki 80 kaldı. Tamam, bu da cepte. Şimdi bak dikkat. Bu aradaki yeri alfa ile 60'ın toplamı olarak göstermiş. Alfa ile 60'ın toplamı 80 derece ise alfa buradan kaçtır? Tabii ki 20'dir. Cevap Adana şıkkında. Olay bu şekildeydi. Ve ikinci dersimiz de bitti. Umarım faydalı olur size güzel insanlar. Sizden tek isteğim var. Ödevinizi yapıyorsunuz. Oryantasyon testlerini çözmeye başlıyorsunuz. Ben onları kanala yükledim. Lütfen ama lütfen oynatma listesinde şu an mevcut. Oradan girip bakın canlarım. Tek isteğim bu. Seviliyorsunuz. İyi çalışın.